Alo.
Tekrar iyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Ayfer Hanım herhalde. <laughs> Evet.
Nasılsınız?
Vallahi iyilik. Alışkanlık yaptık herhalde.
<laughs> Aynen öyle oldu. Sizden, yani sizin programı izlemekten vazgeçemiyorum. Ee, rica etsem kardeşim için aradım. Öyle bir imkanım var mı? Bakabilir misiniz?
Tabii ki her telefonda, şimdi kendiniz az önce konuşurken söylemiş olsaydınız öyle bir imkanınız yoktu.
Hı hı, biliyorum.
Ama her telefonda söylediğinizde yardımcı olurum. Buyurun. İsim alacağım.
İhsan Şekerci.
Evet. Doğum tarihi.
sıfır bir sıfır iki bin dokuz yüz seksen bir.
Hı hı. Evet. Anne adı Ayşe.
Evet.
Bu arada dostlar, komşular herhalde izliyorlardır sizi.
Valla geçen hafta birkaç arkadaşıma haber vermiştim ama bugün hiç kimseye haber vermedim. Sürpriz olsun.
Öyle mi? Merakla çatlarlar, niye haber vermedin diye söyleyeceklerdir.
Özellikle de bir arkadaşım var. O eminim yani izlediğin. <laughs> Evet, ben eminim.
Öyle mi? Hayırlısı olsun. İsa Bey'in bakın sizin isminizle karşılaştıralım müsaade ederseniz.
Öyle de. Hı hı.
Ayfer'de dikkat ederseniz şekercinin anlamıyla beraberinde yükselişiniz çıkıyordu. İsa'da ise ciddi bir kararsızlık çıkıyor. Ama bir nokta bakın, dikkat edin. Bu kadar olur kendisinin e, olaylara daha çok yaklaşımına ve olaya daha çok esinlenmesini sağlar. İsa'nın önündeki İ harfini görebiliyorsunuz değil mi isminin?
Hı hı. Evet.
Soyadınızdaki şekercinin İ'sini görebiliyor musunuz?
Hı hı.
Başta başlayıp başta bit, sonda bitiyor. Aynı harfler.
Evet.
Ama dikkat edersen sıfır bir sıfır iki dediniz. İkinci ayın biri mi doğum tarihi?
Hı hı, evet.
Bir ile başlayıp bir ile bitiyor. Anne ismi zaten dört karakter. Ve buradaki bütünüyle yöneldiğimiz zaman bugünkü tarihimiz on iki on. Bu kişi sinirlenmezse ve özellikle sizin işe çok karıştığını veya ailesel konulara çok karıştığını gösteriyor. Ve kendi işinde veya çevresinde tutar dallı bir hareket etmediği için problemler ve maalesef sorunlar yaşadığını gösteriyor.
Evet, doğru.
Bunun yapılması gereken nedir? Kendisi ne yapmak istediğinden kararsız olduğu için bir başkasının söyleyişi, söylemleri, hareketleri istediği noktaya gelmeyeceği için bazı problemler ister istemez sıkıntı yaratacağı için dikkat etmesi gerekiyor. Arkadaş çevresiyle beraberinde bir de bulunduğu ortamı tutması gerekiyor. Tutunması gerekiyor. Ne yaptığından emin olabilmesi için. Zaten eğer bunu gerçekleştiremediği takdirde başarılı bir değişim, başarılı bir toparlanma söz konusu olmayabilir. Bu yüzden dikkat etmesi gerekiyor. En büyük özelliği, en büyük durumu ve duygusallık halinde değişimlerine karar vermesi gerekiyor. Biraz duygusal takınıyor, bir de demagojisi veya tavrı net.
Evet. Kendi bildiğini yapıyor ama sıfıra sıfır elde var sıfır.
İşte net, tavrı net.
Hı hı.
Yani varlığın veya düşündüğünün değil, düşündüğü neyse ona uyarak hareket ediyor ve bunun neticesinde de e, sıkıntı yaşıyor. Ve bunu aileye de yaşatıyor yani. Tek kendi yaşasa neyse. Bir de aile bireyleri de bütünüyle yaşıyor.
Evet.
Bu da bütünüyle aile sıkıntı ve stres yaşadığını gösteriyor. Özellikle son altı ayda da bunu bütünüyle aile hissetmiş durumda.
Hı hı.
Sıkıntı olarak hissedilmiş durumda. Yanlış var mı efendim?
Doğru, hepsi doğru.
Yürürken de biraz öne doğru başını eğerek, hani şöyle bir yürüyüş var şimdi ekranda kameramız geniş açıda değil. Şöyle yürürken öne doğru yürür. Biraz ahistli ahistli yürür.
Evet, doğrudur.
Ağırdan yürür.
Evet, doğrudur.
Yani bir de burada sizin bilgilerinizle kardeşinizin bilgisini karşılaştırınca hanenizin şu taraftan hafif şu şekilde göstereyim. Çaprazından karşı taraftaki kapının hemen yanında genelde oraya uzanmayı seviyor.
Evet, doğru.
Yeri orası.
Hı hı.
Ee, sizin bulunduğunuz hane içerisinde de eviniz iki tane yolun bağlantısıyla beraber iç tarafta kalıyor. Üçüncü blok olarak görünüyor. Yani bir değil, iki değil, üçüncü blok ve ortaya sıkışmış olarak görünüyor eviniz.
Evet, doğru.
Evet. Sormak istediğiniz İsa Bey için başka bir şey varsa buyurun sorun. Rengini söyleyeyim bu arada. Siz düşünürken. Rengi açık mavidir. Gördünüz.
Evet. Hı hı.
Sayısı yedidir. Günlerden pazartesi, perşembe olumlu günüdür. Yolculuğu çok seviyor, macerayı çok seviyor, heyecanı çok seviyor.
Aynen öyledir. O yüzden başına gelmedikte kalmaz zaten. <laughs> Ve çilesini de aile çeker.
Bencillik ve hayatındaki bir bütünlükten başka bir şey yok. Kendini oluşturmuştur ama iyi tarafı ne biliyor musun?
Eğer biri ailesinden veya sevdiği biri başı sıkıştıysa maddi veya manevi fark etmiyor. Sonuna kadar koşup yanında olan bir insan.
Hı hı.
Ama kendine yarar sağlamıyor.
Evet.
En kötüsü bu.
Aynen öyle.
Evet.
Peki e, Murat Bey ya bu çocuk hiçbir girdiği işte tutunamıyor.
Hı.
Ve kendi iş yerini açtı, e, yine aynı şekilde hiçbir iş yapamıyor. Neden acaba?
Ee, şöyle diyeyim. Az önce ben sizin konunuza değindiğimde ne dedim? Üzerinize etkileyen sıkıntılar soyadınızı o yüzden vurgulayarak söyledim.
Hı hı.
Aynı soyadı kardeşiniz de taşıyor ve bundan da etkileyen aile bireyi soyadı taşıyorsunuz.
Hı hı.
Bir şey bir taraftan dedim ya, sihirde vesaire bir şey yapıldığı zaman etkilenir. Hanede şimdi şöyle diyelim. Bu bardak.
Hı hı.
Sizin evde de bardak var değil mi?
Tabii ki.
Bir evsiniz, evdesiniz. Evde kaç kişisiniz?
Altı kişi.
Bardağımız bu. Ve sizin evde diye düşünelim.
Hı hı.
Ben içtim, çay içtim, su içtim vesaire. Tezgaha koyduk, mutfak tezgahına.
Evet.
İçenler aynı şekilde. Ama bu yıkandı değil mi? Temizlendi.
Tabii ki.
Kaşığınız, tabağınız, bardağınızda işaret yok ki siz bundan içtiniz diye. Aynı tabak hanenizde, bardağınız dolaşıyor.
Hı hı.
Demek ki aynı ortamda her şeyi paylaşıyorsunuz. Ama paylaşırken nazarınızı göze gelmenizde aile de paylaşır. Ne demek istediğimi şimdi anladınız mı? Birine bir şey yapıldıysa hane etkilenir.
Anladım. Anladım. Çok net bir şekilde anladım.
Bakın bunu içtim, yıkandı. Belki yarın siz içiyorsunuz. Yani kardeşiniz içti, siz içtiniz. Değişiyor kaşık, tabak. Ama hanede herkes birbirinin e, temizlenmiş şekilde kullanıyor ama hanede diyorum, bakın dikkat edin. Bu da aynı.
Anladım.
Bir şey yapıldığı zaman atmosferde, evinizdeki atmosferde nasıl biri bağırdığı zaman hepiniz üzülürsünüz. Veya bir düğün olduğu zaman herkes şen şakrak olur. Komik bir şey izlediğin zaman gülersiniz. Atmosferiniz evde.
Anladım Murat Bey. Ne demek istediğinizi gayet net bir şekilde anladım şimdi.
Yanlış var mı peki anlarken o kafanızda oluşan tabloda yanlış var mı?
Yok, söylediklerinizin hepsi de doğru. Hepsi de doğru. Her şeyi daha net anladım şimdi.
Kardeşiniz normalde hı,
Yalnız ben bu kardeşi... Pardon, çok özür diliyorum. Buyurun.
kardeşiniz normalde bundan üç yıl önce e, bir gözünüzde canlandırın üç yıl öncesinde iki bin dokuz yılı olarak hayatının tam değişmeye başladığı yıl. iki bin dokuz iki bin on yılları.
Evet, evet.
Ama neden ters gitti? Onu da düşünün, orada görürsünüz. Şimdi çok şeyi burada açıklayamadığımı da anlıyorsunuzdur.
Evet, evet biliyorum. Biliyorum.
İnşallah görüşürüz.
Evet.
İnşallah Mersin'e geldiğimde ararsınız, görüşürüz efendim. Ama dediğim gibi bazı aşamalar var. Çok güzel bir şekilde ilerlemeniz, düşünceniz, kuralınız var hanenize ama etkileşen noktalar var. Bir tane mıknatıs alın.
Nasıl metali çekiyorsa sizin evde de bir negatif enerji olduğu zaman bütün aile darmadağın oluyor. Herkes bir köşeye gidiyor.
Evet, doğrudur. Doğru. Söylediklerinizin hepsi de doğru.
Ama düzene girmeyeceksiniz diye bir şey yok. Bakın yayında ne dedim daha başlamadan? Bu dünyada imkansız diye bir şey yok. Ölümden başka da her şeye çare var. Ama bir şeyi bazı insanlar e, böyle gitmeyi kabulleniyor veya bazı ya geçmez bilmez diyor.
Evet, doğru.
Halbuki şunu düşünmüyor kişi. O sıkıntıya gelene kadar nereden nasıl geldiğini düşünse o sıkıntının geldiği gibi toparlanacağını da bilir. Ama bazıları özürü de bilmiyor, özür dilemeyi de bilmiyor, hatasını da bilmiyor, kendini affettirmeyi de bilmiyor. Hani bir şey vardır. Az önce sizin e, sizin konuyla iştirakli, e, iştirakli söylüyorum. Hani bir şey kardeşiniz bir hata ediyor aynı şekilde hatasını da kabul etmiyor.
Kabul etmiyor. Çok dik başlı, yani zarar gelen kişiyi ben çevresinde görmedim, bilmediğim halde biliyorum. Kendisine göstermeye çalışıyorum ama dinlemiyor. Çekip kapıyı gidiyor. Darbeyi yedikten sonra dönüp geliyor.
Ve pişman oluyor. İş işten geçmiş oluyor.
Ama bunu tekrarlıyor. O anda pişman oluyor.
E zaten o tekrarlama.
Sabah olunca unutuyor, tekrar koşuyor.
Şimdi bakın bu bardağı kırsam tekrar bunu ben kullanabilir miyim?
Mümkün değil. Bardağı kullanamazsın.
İstediğim kadar yapıştırırım değil mi?
E, kullanılmaz o artık bitmiştir yapışsa da o, çünkü bardak tabak yerine gelmez. Ama bu kardeşim tekrar tekrar hatasına düşüyor.
E neden? Çünkü bak kardeşim diyorsunuz.
Evet, evet.
Da, candan, ciğerden, kandan birinden bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Ee, ve hani bir şekilde eşya değil ki, az önce ben bunu o yüzden örnek verdim.
Hı hı.
Atabilirsin ama atamayacağınız bazı değerler vardır.
Evet.
Kaybetmeyi göze alamadığınız değerler vardır.
Evet.
Ama o da e, belli bir şekilde şansını zorlarsa, sıkıntı yeterse ne yaparsınız? Ha, atmazsınız ama küsersiniz, kırılırsınız, görüşmezsiniz. Misal.
Ay, hiç umurunda değilsiniz yani. İstediğin kadar küs, takmıyor bile, tınmıyor bile.
E, e, tınmıyor. Yarın bir gün siz de aynı benzer duruma düşerseniz, tınmazsanız ne olacak? Şimdi bir taraf daima esnektir.
Yok.
Farkında mısınız?
Evet.
O da bu esnekliği bildiği için o diyor ki ben zaten affedecek diyor. O esnekliği kullanıyor. Oysa o esnekliğin kapısı gittikçe daralıyor, kapanıyor. Kapandıktan sonra kasa gibi açılmadığı zaman gerek eve gelemeyecektir, gerek telefonlarınıza çıkmayacaktır. Biz vesaire durumunu düşünmüyor. Diyor ki ne de olsa affediyor diyor, ne de olsa ablam diyor. Ama nedir?
Hı hı.
O kapı gittikçe daralıyor. Çünkü insanın, bunu herkes biliyor. Çoğu insanı duymuşsunuzdur. Kardeşinden küsene, eşinden ayrılana. Niye kişiler boşanıyor?
Doğru.
Anlaşmış olsa zaten boşanmaz.
Yani.
Kardeşinden niye küsür? Anlaşmış olsa, çünkü çıkar ilişkisi var. Beklentiler var. Kimisi kızıyla anlaşamaz, oğluyla anlaşamaz. Kişi bunları yaşamadıktan sonra neden bu sorunları yaşıyor? Çünkü kişi kendi çıkarına göre hareket ettiği için, çıkar ilişkisi olduğu için karşı taraf bunu kabul ettirmiyor. Diyor ki benim çıkarım bu, ben bunu yaparım arkadaş diyor. Ama bilmiyor. O açık esnek kapı kapandığı zaman, bir daha o kapı açılmadığı zaman ne yapacak onu bilmiyor. Sanıyor ki her şey kurtarıcı. Kurtarıcı olan hiçbir şey yok. Çünkü insanın kendi eliyle eder, kendi eliyle, eliyle bozar.
Aynen öyle, katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz. Söylediklerinizin hepsi de doğruydu Murat Bey.
Rica ederim. Yayınımıza katıldığınız için ben teşekkür ederim. Ama dediğim gibi e, sıkıntı var.
Sıra.
Ama bu sıkıntıyı da her zaman biri bir şey yaptırdı, biri şey yaptırdıdan hariç, bir yapılan şeyden hariç aile içerisindeki tutuma bakmak lazım. Önce aile kendini toparlaması lazım.
Hı hı.
Kardeşiniz bak işi varmış, bırakmış. Ne iş yapıyordu kardeşiniz İsa Bey?
Market çalıştırıyordu kardeşim.
Kendisinin mi?
Ama
Kendisinin de. Ve aile bireylerinden doğru düzgün kimse de sahip çıkmadı.
evet.
Şimdi kendi dükkanınız var, sahip çıkmıyorsunuz. Bu dükkanı e, ben her zaman söylerim. Ben bunu sevdiğim bir e, kardeşim var. Ona da söyleyeyim. Dükkan bir bayramda kapatılır. Bir de Allah göstermesin cenaze olursa kapatılır. Dükkan evin getirdiği rızklar ve bereketidir diyorum. Yanlış mı?
Doğru söylüyorsunuz. Yalnız benim kardeşim etrafındaki arkadaşlarına, işte dükkan çevresindeki dostlarla yedi içti. Ondan sonra biz de baskı yaptık kapat diye. Dükkanı kapattırdık. Şimdi de emlakçılık yapacağım dedi. Hani ben istedim ki onu bir iş yerine koyayım da çalışsın istedim açıkçası.
Evet.
O da kendi işimi yapacağım ben dedi. Bir emlakçılık açtı ama o işi de beceremiyor yani. O yapabilecek bir kapasiteye sahip değil. Çünkü emlakçılık işi cambaz olmak lazım.
Çevre ister. Çevre ister bir de onu.
Benim kardeşim öyle bir insan değil. Yapamayacağını bildiği halde gitti oraya girdi yani. Ve işte yapamıyor.
E bazı o kardeşin senin evde cambazdır. Dışarıda değil.
İşte biliyorum dedim ya, cambaz olması lazım ve kardeşim beceremiyor.
Size cambazdır. Çünkü buradaki bilgilerinde o. Sizin kardeşiniz içten vicdanlı. Bazı insanlar dıştan vicdanlıdır. Sizinki içten.
Hı hı.
Dışarıya oldukça esnek davranır. Vicdanını oraya gösterir ama evdeki vicdanını gösteremez. Bu içten vicdandır.
Evet, evet.
Evet. İşte aslında böyle bir tutumlar var. Kişi dükkanına sahip olmadı mı kapandıktan sonra ne yapacak bilmiyorsun. İşte kapandı sizinki. Ne yapacaksınız? Ondan sonra oturun, bekleyin. Dükkanı açmak bir dert. Yani açmak o kadar zorlanırsın. Borç edersin. Oradan alırsın, buradan alırsın. Dükkanı açarsın ama sahiplenmezsin.
Vallahi Murat Bey, önemli olan yani bir yeri kurmak, bir şeyi sahibi olmak, yıkması iki dakikalık iş.
Evet.
İki dakikada yıkıyorsun, kurması çok zor.
Bu da en büyük hata.
Ee, vaktinizi aldığım için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Yok, rica ederim.
Kusura bakmayın.
Sağ olun.
Zamanınızı aldığım hayırlı yayınlar, iyi programlar diliyorum size.
Sağ olun. Memnun kaldığınız için de ben teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun.